Tutulmayalım adama.
So look, guys, they will they save the sage wall for mid round.
No, wait, wait. It's okay. It's do the same, come A, but this time like we have good money. Go here, drone because he's droning long.
Okay. Should I recon long?
Oyun aklı bir
Early?
Yeah, recon.
anda C'ye koşma. Ya ben de öyle diyeyim de tutulmuş A lobby kontrolünü.
Okay, I recon long.
Tamam, önemli A lobby kontrolü de.
Evet, çocuk orada bir şeylere taktı böyle kafayı. Neyse.
Neyse dur bakalım.
Göreceğim ben onu. İş bokunu.
Oh no.
Okay, clear. Backside clear.
Jett is on top of B.
Recon heaven maybe? We have A.
Nice.
One city, one heaven.
We have A boys.
I have my ulti for the after plant.
One more in B.
Nova was heaven.
Hadi siktir git yani.
Yeah, was
O TV 5 abonelik hediye etmiş.
They could come only long.
Kapatayım. Tortime, Zübeyir'e, Aras'a, Tayfun'a ve X-Flame'e abonelik gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ogi çok teşekkür ederim.
They could come long, Sage behind me.
Yeah.
Bir düşman kaldı.
No. Yeah.
Kaçtı ya. Denemeye değmedi.
Oğuz hoş geldin.
Helal lan Beko. Let's go lan. Let's go man.
Let's go man.
Hadi şimdi T'de böyle bir <clears throat> 5 falan görürsek güzel olur.
Okay, guys, they don't have any Sova ult, so I need to use my ult now on A. I have to use it. Sova, come drone for me, please.
Okay my friend.
Abonelik geldi mi?
Omen, smoke top C and spray the door, okay?
Yo. Sen de 5 abonelik hediye ettin. What do you want me to do? Smoke C and?
Spray, smoke top C and then get destroyed.
Yeah, I will do it.
Yalnız adamlar beni peçete gibi kullanıp atıyor.
Ah.
Sürekli bir şeyler yaptırıyorlar bana.
<laughs>
Drone shot to me, please.
Niye böyle oldu ya? Long
two there.
OP, OP, OP de.
You have my turret, you have my turret for info. He's still there, what the fuck?
Yeah, dash.
Detain, detain, detain.
Oh my god.
Siktir git John.
Heaven.
Göstereyim.
Dead. Holding here.
O neymiş ya?
Heaven.
It's gonna die.
Hello, he has no dash.
Erkin benim hoş gelmişsin sonunda belki seni. Hop drop. Hop drop.
Got two.
Droplanıyorum.
Yeah,
You have arrow?
Çıkamadım.
Ya. Oh.
Çık drop.
Hadi
Çık çık. Çıktım lan. Ne oldu oğlum, el gitmiş.
Evet, adamın koşu yoluna sıktım ama o kadar da iyi sıkamamışım adamı.
Omen, try to not look. You can just need to kill this wall and then come with us, because we really need your smokes in the after plants, man.
Yeah.
Thanks, bro.
Ben ultileri ne güzel iki kişi öldürdüm ya. Ya onu da vursam var ya. Aa.
Olur olur arkadaşlar. Olur olur.
Let's go man, let's go. Atarım sana Beko, iste Beko, iste.
O istedim. İstedim.
Guys, I need you to pick with me long. Like, it's not a suggestion.
<laughs>
We go out the smoke with the arrow and we pick together.
Ne oldu adam yok etti.
Çocuk inanılmaz tilt ya. Çocuk aşırı tilt oğlum. Niye bu kadar sinirli acaba?
Bilmiyorum. Kim tutuyor? Ben ilk defa geliyorum. Ne oluyor abi şu an?
Burada yanında backside'da falan takılıyorlar yani. Gonna drone. Drone atıyorum. Short'ta adam olabilir.
Ver.
Backside. Bridge. Bridge backside. Flash pick yapacak.
Attım flash.
İyisin.
Pick geldi.
Yeah, well.
Ne oluyor?
O ne ya?
Short.
Ay.
Ha. Ne yapayım şimdi?
İyisin. Ay!
Ya. Oğlum neler oluyor?
Geliyordu var ya, hissettim orada, gördüm de olmadı. Enti enti. Olur olur.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Hep ucundan gidiyor ha. Önceki round da böyle ucu ucuna gitti.
Herkesin işi belli.
Ah man.
Sova, how much time it takes for your arrow to arrive this?
Sova! <laughs>
What? Sorry?
How much time does your arrow takes? Can you instantly arrow long now, please?
Okay.
Thanks, man.
Sova. A'da ne var? A'da bizim, yani bize daha önce bir şey mi yaptılar A'da? Başımıza bir şey geldi herhalde.
Nice, man.
Lan bu A'da her round A gidiyoruz oğlum. Helal lan sana.
Nice shot.
Aslanım
Öyle amına koyayım Jett. Bir tek bu Jett durduruyor beni var ya.
Again, we don't have smoke.
Ogi TV X-Drive'a abonelik etmiş.
Planting.
Ya small ihtiyacım var. Bir smoke öldü sadece amına. Tut işte.
He's gonna flash me under heaven. He's gonna jump.
I'm holding behind, boys.
Heaven.
Attım bağış gelmedi, Allah Allah.
I'm coming. I have drone.
Tut lan.
Picking.
Oh my god, don't worry.
Jett sen çok kötüsün ya. Amına koyayım ya.
You should have, you have arrow now.
Geliyor lan. Lan Berker.
Kanka 90 vurmuşum da fullmüş çocuk. Fight'tan ok atmak daha mantıklı geldi nedense, bilmiyorum. Hata yaptım galiba. Full müymüş lan çocuk? 100 kaç canmış acaba?
Kanka bilmiyorum da yani Jett trade'e çıkmadı orada ya.
Galiba fullmüş çocuk ya. Çünkü ayağında patladı, 90 vurdu. Biraz damage almış olsaymış bilmiyorum.
Trade'e çıksa var ya bitti maç.
Çok iyi. Anla ki ya.
I go again, Sova, I go again.
Okey.
Ben C'ye gidiyorum ya. Amına. Ya da dur ben TP atıyorum hatta. Daha beteri. Beterin beteri var. Neydi lan o şarkı?
İki tane 1v3 alıyordum neredeyse maçta ya. Onları alsam var ya.
Ben gidiyorum.
Hoşça kalın, gidiyorum ben. Yine A gidiyorum.
Gel kafanı aldı geliyorum. Benim ondan yok mu? Çık oradan. Arkandan geldi.
10 round A'ya gidiyorum. Çok sıkıldım.
Arkan geldi.
Just go contact, just go contact you need.
One more, one more city. Kanka bu eli alın. Lan girin artık lan, go lan go.
<laughs> Bak ani gülme geldi bana. Ani gülme geldi, tek yedim.
Allah'ım yarabbim.
Kaldır bana aslanım. Haydi koçum.
Kaldır lan kaldır, zaten şeyi kırıyor.
Bir anda da kaldırdım, bir anda öldük hepimiz.
Ayamaz 11. ayını kutlamış. 11. ay vatana millete hayırlı olsun kanka demiş. Eyvallah Oğuz. 11. ayımız kutlu olsun. Emre 22. ay iyi bolifo olamaz ama bu da güzel, iyi yayınlar yayınlar demiş. Hatırlatsana bana Emre.
Adamlar benim resmimi çizdi orada.
22. ayımız kutlu olsun.
Kalan son oyuncu.
Bak bak.
Taraf değiştirmeden önce son.
Arkadaşlar ikidir clutch kaybediyorsun dediniz ya, ikisi 1 ve 3. What the fuck? I am not stream, brother.
I was gonna type to you, but just so you know, you are really bad at this game, my friend. I feel bad for you.
What? What? Why? Bad for me? Why do you feel bad for me? You're playing so bad.
You should play a duelist, man.
What is you? You have speakers, you have speakers.
You get.
<laughs>
<laughs>
You get two
Yeah, but you know this guy.
entries every round, but you die with no smoke.
Yeah, but look at this duelist shit.
Short, short. I got it, short. Oh, just
Yeah, nice arrow, nice arrow.
Adam sağa mı kaçtı lan? Ya amına koyayım. Var ya.
short, short.
Gol.
Konuşacağız diye öldük ya. Flores'i Prime'la abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
Short elbow.
Kalan son oyuncu.
1 HP, so too short.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Taktik vereceğim hiçbir şey bırakmadılar ya chat. Adam her round bizi A'ya götürdü. Biz de mal gibi gittik açıkçası.
Taraf değiştiriliyor.
Biri de çıkıp demedi ki aga niye A'ya gidiyoruz?
Let's get a lobby control, right? Jet, let's go.
<laughs>
<laughs>
It's funny that you are laughing, but it's sad that you don't know how to play Haven, my friend. You can keep laughing, but you are actually an idiot.
Okay, I'm just kidding, mate. First of all, you need to a little bit
We love
Take on,
chill and kill someone.
you.
relax, my brother. Take on. Why you talk like you're a gangster now?
What? Who?
We love you bro.
Win the pistol round. Come on, Sage, can you will be?
No neighbors from C.
Yeah.
Sova'ya 21 kill verdik A'ya gide gide oğlum.
Thank you, man.
Adamın üstüne o kadar gittik ki.
Omen, can you go hold the garage with your smokes and flash?
What smoke?
Do you want me to smoke somewhere?
It feels like.
Two more, two more, two more. Ay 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 anlamın. Sen two more, two more. <clears throat> 9-3 tabi beraber skor.
Double door'dan lurk yemeyin.
Bir düşman kaldı.
No.
Double door'dan lurk yemeyin aslanlarım. Kardeşlerim.
Flores'i okudum herhalde. Ne o? Utrekking. Atret. Atret King Prime'la abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
You have drone server for lower mid.
İyi yayınlar efendim. İyi yayınlar efendim demiş.
What?
İkinci ayını yapılmış. Ump. Nasıl okudum ben bunu 2-3 ay boyunca?
Guys, he is close for sure.
Yeah, you have a drone server.
Um 7 R dememişimdir herhalde.
100%.
Ne dedim bunu acaba?
You have drone?
Yeah.
Nice, nice.
Şulluk herif ikinci ayını kutlamış. Teşekkür ederim. İkinci ayınız kutlu olsun.
He's behind the wall tag.
Lan nasıl gideceğiz buradan?
Evet, vurun artık ölsün sonra.
<laughs> Yeah, you see this drone, man?
Good job guys. Let's go.
This is why I say 3 times. Easy.
Berk öyle bir lose logosu yaptın ki oyunun ayarı sanıyorlar.
Congrats bro.
Evet ya, onu OFK yaptı.
Right, man?
Uyusun diye işte hani tam o geçiş öyle olsun istedi. Bence güzel oldu.
Ezelim şu malları.
Chat Windows mu görmüş arkadaşlar? Ben koydum şimdi bak diğer yayıncılarda da görmeye başladım onları.
Galiba bizim Jet lose basmış lan yayına gelip.
<laughs>
Sova, can you go maybe arrow this?
100%. Okay.
Killjoy, are you premade with Jett?
Şey gibi hissettim böyle. Sanki şey gibi hissettim. Hayatımda ilk defa Sova oynuyorum. Adamlar da beni yönlendiriyorlar sürekli.
<laughs> Killjoy. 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 Killjoy.
<laughs> Killjoy, Killjoy, Killjoy.
Spike in window.
Chill, chill.
Spike ortada
Good job, good job.
Good job guys.
Yapma onu, sikerim ben abi.
I have no one holding C.
They force guys.
They first?
Yeah.
Ne de yapıyoruz?
Wow.
Sova go B.
Nice, nice back oğlum.
düşman kaldı.
Aferin oğlum.
He was outside of here.
Spike ortada düştü.
Window.
Window.
Good job Berko.
Let's go.
Aferin oğlum. Vur oğlum onları.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
One Spectre or go?
O büyük anam.
Beterin meteri var. Ne lan bu şarkı? Yine dolandı dilime ya. Şu şarkıyı biri söylesin bana.
Lan ne?
Dur hemen geliyorum.
Oh, like this, Sova. Thank you.
Ne o ya o? Lan dur hatırlayacağım şimdi. Google'a yazamıyorum ki şu an. Yazsam bulacağım.
One Jett, one short. I have alarm, but don't worry.
Two here, outside of.
Okay my friend Arena.
Sage is dinked, Omen was outside garage.
You can actually leave it, think so.
Okay. Bridge still long. I can stay if you want.
Bunu yapmalı mıyım ya? Hadi yapıyorum.
Okay, wait. Five.
Spike C'de düştü.
Yes, the four state 10 HP.
Tomorrow.
Ay.
Run, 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 run away, run away.
Ulan çok güzel bekliyorlarmış.
Run.
Şey mi dostum? Yine ya o değil amına koyayım. Berk'in 3 lira önermiş. Numana sağ demiş Asya. Şimdi bulacağım bak o şarkıyı.
Omen was.
C.
In B, in B, in B.
How many B? How many B?
Bind you, bind you, bind you.
B, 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 Sova, Sova behind you, Sova behind you.
1 HP Sova, 1 HP bind you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Why you?
Can you stop screaming guys?
Brother, you have one free kill. He doesn't know you know.
Spike geri git dönüyor.
Brother, if you scream I can't hear anything brother.
Bu değil oğlum. <laughs> Sen gül beterin beteri var. Bu değildi ya.
Aa, çocuklar sürekli bağırıyor. Ben böyle oynayamam. Böyle bağırışmanın çağrışmanın içinde oynayamam.
Artık bulamadım şarkıyı. O son hareketi yapmayacaktı neyse. Aslında çok da bir şey yapmak istemedim biliyor musun? Sadece shoulder atacaktım.
Ebru'nunki değil ya, Ebru'nunki değil.
Oh, we sat behind you, behind you, and you're not doing anything.
Ya dinlediğim bir şarkı da vardı da o hatırlayamadım.
And it's a free kill. We saw his gun, he doesn't know we know about any.
Neyse dur ben bulup bunu bir sonraki yayın size söyleyeceğim.
He was 9 HP. So of course I'm gonna tell you, turn around, I give you free
Ya sus artık amın evladı.
Ben Jett'i mute'ladım bu arada. Haberin olsun.
No, man, I couldn't kill him because he was...
Bana böyle...
I saw like only his gun and then he gone, you know?
Oğlum adam öyle bir bağırdı ki. Keriz gibi öldüm o bağırdıktan sonra.
Söyle bir daha şarkıyı.
But never mind, never mind.
Oğlum beterin beteri var işte.
We get this one.
Şarkı söyleme çalışsan. Dur dur tutma şimdi şarkıyı. Do you want me to smoke ceiling? Jett?
Bridge A başladı.
Adam drone'u kıramıyor oğlum.
Don't push Make it enough, make it enough.
Adam drone'u kıramıyor ya Jett.
One long A.
Falling back, falling back.
Bu çocuk tüm oyun boyunca bize trash talk yaptı bir de.
They're leading A, I think. I'm here, it's fine.
İnanamıyorum ya gerçekten bu maça. Very interesting personalities.
Looks like C, man, to me.
Two middle window.
Three guys short.
3 short. 3 A short. 3 A short. Koşuyorlar.
Why would they come back A, man?
Nice. Nice.
Spike A'da düştü.
Short, short.
Yeah, short.
Son 30 saniye.
Berk aferin lan sana.
Bro, why would they come back A?
Aferin oğlum.
Like, they know Killjoy is on A.
Aferin. Aferin. Seni alkışlıyorum.
Is it?
Aferin.
Alan savunmakta oldukça iyiyimdir.
Aslanım benim.
Bana köşeleri tutun yeter.
Aferin.
Guys, can you leave A open? I want to play retake with my ult, please. Don't play on A, don't play on A, so I have my ult and I have lineup
Okay my friend.
Let's go.
molly for this, so easy, man.
Okay bro. Ya.
I give you alarm button, B.
Kanka Jett'i mute'layıp keyfine bak bence. Ben şu an öyle yapıyorum. Çok eğlenceli.
Beterin beteri var.
You can place your wall in garage now.
Haline şükür hamdolsun.
Çekilin yolumdan.
Çekilin oğlum ben.
Flashing garage.
Yeah, garage. Right now garage.
Slow here, slow.
Kırdım. One blind.
Görüm.
They have C, they have C.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim istemiyorum. Anam sikiliyor.
Körüm, full körüm, full körüm.
Chamber ölüyor.
Ok attım Beko. Yardım ok attım.
Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Gördün.
Ah,
Ne oldu oğlum ya?
Çok güzel girdiler bu arada. Kanka inanılmaz iyi girdiler. Breach'te Sage kesin diyor. %100.
Tankurt Manas Sayo şarkı. Allah'ım yarabbim tutulduk şarkıya.
Eyvah.
Bulacağım lan. Şimdi unutmayın yazdıklarınızı, tamam mı? Nasıl yaşadın orada? <laughs> Ben de bilmiyorum ki. Hızlı backup, bizimkiler de iyi backup geldi de.
Drone mu çıkarsam lan C'ye?
Çıkar bakalım.
Early.
Sanmıyorum ya. Bence beğeni falan alacaklar. Aa, arkası olmuş.
Aynen.
Stop, so they are droning, droning short.
Nice shit.
Bir şey yok my friend. See clear.
Evet.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nice.
Bir şeyler oluyor.
Nice.
Spike A'da düştü.
Heaven, heaven, heaven.
TP heaven, TP heaven.
What happened to you?
Cancel, cancel, cancel.
Cancel.
Cancel TP.
Beko sana çevirebilir onu. Abi.
Help me. Low.
Bir düşman.
One HP.
Good job, Jett. What happened to you? How are you doing it?
A çözdü. Bak Jett'i mute'ladık, çocuk iyi oynamaya başladı.
You got three kill, right? Ben mutlemedim kanka. Ben hala taşlayanlayım.
Taş.
Okay.
Main'de
Taşlayandayım. Yine gözümüz yüksekler şarkıladı. Allah Allah. Bir sürü bakalım şarkı yazıldı. Hangisi acaba? Kirli Sokaklar yazıldı.
Hey, will drone C.
We can't retake A.
Yeah, this is why I'm fighting for it, my friend.
Okay, my friend.
Uçalım.
I'm coming to.
I will take the
Yeah, you can.
Let's fight together, my friend Darino.
They're close.
Middle. They gonna do counter push back.
Yeah, close B. Anladın mı? One in front of double and there are three or four in front of B.
Speak.
They got B. Ama ne koyayım ya.
I'm gonna ult here, man.
Smoke var ya, kötü attım yoksa.
Planting.
Aa,
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
3 and B.
böyle bir round istemiyorum dostum. Kabul etmiyorum bu round'u.
Kanka her el push yapıyorum ya double olan anladılar, yoksa yine bende 3-4 Nice shit.
Çocuğu mute'ladığımdan beri iyi oynuyor. Helal olsun.
Oy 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 oy.
Gittin çözdün lan bir anda.
Ucuzcu. Ben güçten düşmem.
Well played diyeceğim ama mute'lu.
Her daim koşarım.
Şimdi açıp well played deyip konuşup tilt edip yok mu?
Oh man, this operator, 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 opera fucking shit weapon, man.
<laughs>
Worst weapon in this game.
this.
Morning, C.
Jett close, a lot on A.
Breach and Jett short. They might dash with ult. Can you hold the long side?
Kill my turret.
Yeah.
B. Just one.
Nothing A long bro.
Maybe A.
C split, C split. They're getting double or and C long.
C long mu? Ne oluyor? Planting B.
Planting B.
Oh, planting bir shit.
No, holding mid, two, one guy window, one guy window. I think you should ult window, man. Someone was in window for sure.
Lan lan.
No one guy got.
Phantom olduğu için hayvan gibi koşuyor ya. Ben de Phantom olacağım şimdi.
Have the bomb someone?
Okay. Helal Beko.
Kanka. Adam neyse.
We need to make B much more stronger.
Oktay'ım hoş geldin.
Yeah, give me this, give me this. Just maybe I put my stuff in B and go ball garage, please.
Başıma ne geldiyse takım arkadaşlarımı dinlemekten geldi, yemin ediyorum şu maçta. Dinlemesem tilt olurlar. Dinlesem ölüyorum. Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Ne yarrak bir oyun ya bu harbiden.
Harbiden ya. Dinlemediğimde tilt oluyorlar.
I have my turret for short for you, Sova, okay?
Niye dinlemiyorsun diye. Dinleyince de ben ölüyorum sürekli. Very interesting personality diyor.
Smoke C.
B, C, C, C.
They're waiting in smoke. They're pushing C. 4.
Yeah, you.
Bir el push yapayım dedim. Onu da C'ye geldiler ya amına koyayım.
Spike yerleştirildi. Dostlarımı yok edemezsiniz. Kalan son.
Öl ya.
Saldıranlar kazandı.
Çok düşürdüler beni.
Of.
Bok gibi bir maçtı gerçekten. İkinci Haven bok gibi bir maçtı ya.
Kim ya bu Jett?
Bok.
Amına koydum.
B-O-K. Bok. Ben de bakacağım Jett'e, çok merak ettim.
Can Türkmüş lan karşıdaki. Yani bizdeki Omen şey Türkmüş diyecektim. Bizdeki Omen benim Omen.
Laston. 1337. Laston. Okey bro. Tamam. Laston. Trash Talk Ton.
Aman. Yok mu böyle bir şey? Beterin beteri.